Merhaba arkadaşlar.
Ya arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Okulda Neden?
Bugün ne yapıyoruz?
Bak şimdi beni bu yapacağım.
Adını unuttum. Neydi anneciğim?
Gıda boyalı sütlü deney yapacağız.
Evet.
Evet. Dolma.
Şunu ben koyayım. Bu toz.
Dikkatlice ezeyim.
Bu tarafı sen Amine yaparsın, bu tarafı da ablam.
Ben.
Bir dakika, onu ben koyayım.
Uy.
Ama mor rengini biraz.
Bak işte beş dakika beş dakika.
Bekle. Bekle vereceğim.
İkimiz sıra sıra yapacağız.
Dokunmayın, tamam mı?
Tamam.
Tamam anne.
Ama yeme. Yağcı olacak.
Sen koy bunu biraz. Ay, bu açıldı biraz.
Anne ben niye koymuyorum?
Ben koydum beş beş.
Ama bu açık.
Ben.
Bak elim mahvoldu.
Beş koyacağım.
Bunu ben koyayım. Bu da açık.
Ay ben.
Bu açık patlamış. Bunu benim koymam lazım.
Patlamış diye annem koymazsın kardeşim.
Uy.
Bir de pembemiz var.
Evet. Anne dikkatli olsaydın.
Amine sallama, orayı bozuyorsun.
Anne benimki çok az. Pembe var.
Bunu sen koy Amine. Bir dakika, sıra sıra sen de koyacaksın.
Ya anne ya.
Çok az koy. Şuraya koy.
Benimkini koyma. Benimkini koyma. Kendini koy.
Tam koyduk. Tamam.
Ya bana kim koyuyor?
Tamam, al sen de koy.
Benimkini koy.
Sen de şuraya koy.
Niye ne?
Çok güzel.
Tamam.
Ay şöyle şey oldu.
Ama şu gıda boyası. Oradan biraz daha koyalım.
Anne. Galiba gıda boyası birazcık zor oldu galiba.
Güzel olacak şimdi.
Ne
Bir sim koyalım bakalım nasıl görünecek.
Bir tek küçük başla.
Bu da simimiz. Çok fazla sim olmasın ama.
Anneciğim ben de yapabilir miyim?
Tamam. Sen de al. Tamam.
Ben daha çok yapıyorum ama.
Şimdi bunu bulaşık deterjanına bandırıp sen de bandır.
Ay bak küçük. Baba.
Elif bekle.
Baba.
Bekle anne, bekle, hep beraber aynı anda. Batırıp bekleyin, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Tamam.
Başlayın bakalım. Ah. Yavaş.
Uy, başlayayım.
Beğendiniz mi?
Evet çok beğendim.
İyi, kaçta yaş.
Tamam, yeterli bu kadar.
Anne
Çorba yaptınız zaten.
Şaka yapmış. Kahverengiye döndü zaten.
Siyah siyah.
Hadi görüşürüz deyin, kapatıyoruz videoyu.
Hadi görüşürüz. Bakar mısınız arkadaşlar rengine?